Merhaba, yükseleni, güneşi ve ayı kova burcu olanlar haftanın başında altıncı evinizde çok yoğunlaşmış bir enerji var. altıncı ev özellikle Merkür'de burada olduğunda hayat düzeninizle ilgili küçük değişiklikler yapmaya, diyet ve fitness düzenlemeleri gibi konulara sizi iteklemeye çalışacak. Aynı zamanda iş ve görevlerle de ilgili düzenlemeler bu hafta itibariyle yapılmaya başlanabilir buradaki yoğun enerji yüzünden. Çünkü gelen geçen hafta boyunca, daha doğrusu gelen hafta boyunca pardon, Satürn geleneksel yöneticiniz olarak Merkür'le çok yapıcı bir bağlantı kurmaya başlayacak. Bu sizin detaylara daha inme, işleri daha etkili bir şekilde ele alma şansınızı da bir arttıracak. Kaynaklarınızı en iyi şekilde kullanmak veya bir fikri açıklamak eğer istiyorsanız bu konuda oldukça başarılı olabilirsiniz. Bu hafta haftanın başında on ikinci evdeki dolunay enerjisinden çıkarken siz de bu enerjiyi bir hayli hassasiyet, e, dolunay bir hayli hassasiyet yaratmış olabilir ve bazı endişelere veya bazı kaygılara e, neden olmuş olabilir. Ancak pazartesi günü Ay Plüto ile burcunuzda buluşacak ve size artık bir kararlılık hissi verecek. Ne ile uğraşırsanız uğraşın bunu kendi şartlarınıza göre bir defa çok net bir şekilde halledebileceksiniz. Bu kombinasyon sizi daha bir atılgan hale getirecek bu hafta. Ancak Güneş altıncı evinizde ve başka insanların ihtiyaçlarına birazcık daha boyun eğmek, daha biraz fedakarlıkta bulunmak zorunda kaldığınız bir durum yaratabilir. Kendi kişisel durumunuzun pek dikkate alınmadığını eğer hissediyorsanız bu durum size biraz sinirlendirebilir ve birazcık da bazı şeyleri tetikleyebilir. Onun için bu hafta birazcık daha sakin olmanız gerekli. Jüpiter beşinci evinizde hala parlamaya devam ediyor ve sizi kişisel gücünüzde zaten bu alanda hatırlatıyor olacak. Jüpiter, Venüs ve Güneş'le haftanın ilerleyen günlerinde harika bağlantılar kuracak. Hayal gücünüz, yaratıcılığınız diğer insanlar tarafından artık çok net fark ediliyor olacak. Bu dönemde Uranüs'ün Merkür'le bağlantısı haftanın ilerleyen günlerinde yaklaşımınızın ve yenilikçi fikirlerinizin aslında her zaman biraz kabul görmediğini, insanların sizi tam olarak anlamadığını gösteriyor olabilir ve bunun için de birazcık motivasyonunuz düşebilir. Ancak mutlaka bu fikirleri sizin için daha açık ve dürüst olarak mutlaka değerlendirecek birisi karşınıza çıkacaktır. Bunun için hiç fazlasıyla kendinizi e, üzmeyin ve sıkıntıya sokmayın. Venüs ve Mars dördüncü evinizde yer alıyor ve duygusal olarak neye ihtiyacınız varsa onu savunmanız için size çok fazlasıyla hayatınızda bir kararlılık getirecek, getiriyor olacak. Haftanın sonuna doğru romantik bir bağlamda bu, bu zaten bu durum doruğa da çıkacak. Eğer biriyle şayet beraber ve yaşıyorsanız Bu haftanın en iyi yollarından biri ev işleri yükünüzü daha adil bir şekilde paylaşmak olacaktır partnerinizle. Çocuklarınız varsa iş yükünüzü sizin için paylaşmaları, size destek olmaları sizi inanılmaz çok tatmin edecektir zaten. Ancak hafta sonuna doğru Satürn, yani geleneksel yöneticiniz retroya giriyor. Son on beş ay boyunca zaten birazcık böyle günlük masraflar konusunda sizi birazcık daha bir zorladı. Kişisel değerlerinizi böyle daha fazla düşünmeniz gerektiğini hissettirdi size. Önümüzdeki yirmi hafta boyunca bu durum maalesef devam edecek. Ancak bu retro sürecinde Mart iki bin yirmi üçten bu yana öğrendiklerinizi şöyle bir düşünün. Size öğrettiklerini bir düşünün ve bu bilgileri Satürn'ün bu alanındaki yolculuğunda, bu aşamasında sizi yönlendirmek için lütfen ve yönetmek için kullanın. Gizli kaynaklarınızı, deneyimlerinizi ve hayata karşı direncinizi asla küçümsemeyin. Aşk hayatınıza gelince Kara Lilith artık sekizinci evinize geçiyor ve bu alan arzu ettiğiniz, belki birazcık da daha yasaklı şeylere sizi itekliyor olabilir. Ancak bu bölgeyi yöneten tabii ki Başak Burcu. sekizinci evin içsel ve bazen kirli olan daha sanatsal ve rahatsız edici yanıyla tabii ki çok uyumsuz çalışıyor. Kara Lilith terazi burcuna artık geçiyor ve eğitim kurslarına katılarak, seyahat ederek veya bir tatil yaparak Mart iki bin yirmi dörde kadar çok ilginç, çok etkileyici biriyle tanışabilirsiniz sevgili kovalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.